Siverek'te tartışan grup polis uyarısıyla dağıldı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, tartışan iki grup ihbar üzerine gelen polisin uyarısıyla dağıldı. Olay, Dicle Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre, aralarında alacak verecek meselesi olan iki grup arasında tartışma yaşandı. Sesleri duyan vatandaşlar, tartışan grubu ayırmaya çalıştı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Kavgaya dönüşen tartışma, polisin uyarısıyla son buldu.